Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar arkadaşlar. Şimdi bizim tristörlü tetikleme açılı sorumuz vardı ya. Faz, üç fazlı tristörlü doğrultucu. E, finalde sormuştu. Geçen yıl bütte de sormuştu bu soruyu. Şimdi bu sorudan bahsetmek istiyorum biraz. Şimdi şurada bakın ifadeler vermiş. İşte C A, A N, C N. Şuraya çok önemli değil bizim için. Bakın bizim için önemli olan şuralar. C, A, B. Ayrıca bu soru bizim iki bin yirmi bir final sorumuzun birebir aynısı. Daha, daha şöyle diyeyim, bana çıkan sorunun aynısı. Belki sizlerde şunlar farklıdır. Bak şu noktalara dikkat edeceğiz. A bağlantı noktası, C bağlantı noktası, B bağlantı noktası. Belki sizde farklıydı, işte yerleri farklı olabilir. Sonra birinci önemli nokta bu. İkinci önemli nokta burada. Bu isimlerin, tristörlerin isimleri T altı, T üç, T dört. Belki sizde burası T iki olabilir, farklı olabilir. T altı, T üç, T dört, T beş, T iki, T bir. Şimdi bizden iki durum için değerlendirmemizi istiyor. Doğal tetikleme açılarını aşağıdaki boşluklara sıfır ile üç yüz altmış derece arasında değerlerini yazınız. Bakın bize burada soruda ne vermiş? Bakın. Hocamız konuyu anlatırken otuz derece açılarla veriyor. otuz derecelik açılarla anlatıyor. otuz, altmış, doksan. Bir sinüs dalgasını bu şekilde. Ama sınavlarda on beş derece açıyla soruyor. Bunu on derece de yapabilir. Mantığını anlarsak kaç derece sorarsa sorsun biz çok rahat bir şekilde çözebiliriz. Şimdi burada bizim için önemli olan üç durum var. Bak bunlardan ilki şu kesişme noktalarını arkadaşlar işaretleyelim. Bak kesişme noktaları. Birinci nokta, iki, üç, dört, beş, altıncı kesişme noktası. Bakın birincide sinüs dalgası birincide geldiği zaman sıfır ile otuz derece arasında iki durum var. Yani burada iki tristör iletimde. Sonra geliyoruz bakın bir, iki, üç, dört. Burada dört defa dört tane tristör iletimde dört kez iletime geçecek. Şimdi bak ben bir şablon hazırladım kendim. Sınavda kolaylık olsun diye. Çok rahat bir şekilde. Şöyle bir tablo hazırladım ben. Bu otuz derece durumu için, aşağıdaki de altmış derece durumu için. İşte ilk başta tetikleme açılarını bulacağız. Ondan sonra mesela diyor ya alfa açısına kırk beş derece, altmış derece, otuz derece eklersek yeni durumlar ne olur? Şimdi bu şekilde hazırladık. Bakın önce geliyoruz. Neye bakıyoruz? Şimdi birinci durum için C, B. C tristörü, C bağlantı noktası, B bağlantı noktası. Burada hangi tristörler iletimde? Birinciye bakıyoruz C. Geliyoruz C nerede? T altıdan girmiş. Bakın T altıdan girdi. Hop geliyoruz nereye arkadaşlar? B'ye geleceğiz değil mi? B dediği için. T altı, T bir. Geliyorum arkadaşlar. Şuraya T altı. Bakın ilk boşluğa T altı, T bir yazdım ya. Şimdi iki durum değil miydi soruda? Bakın şöyle demiştik ya. İki tane var. bir, iki. O zaman buraya T altı, T bir. T altı, T bir. Şimdi bakıyoruz. Neye teslim etti? Bak şurada kesişme noktası oldu mu? Oldu. Şimdi neye? A B. dört defa yazacağız. Bulduğumuz giriş çıkış noktalarını bir tane bulup dört defa yazacağız. Niye dört defa yazıyoruz? altmış derecede bir devrediyor. Her altmış derecede diğerine devrediyor. Her altmış derecede bir de başka bir tristöre devrediyor. Geliyorum A giriş, B çıkış. Geliyorum A'da ne var? A'dan girdim. T üç yazıyorum. T üç. Neydi? B. T üçten girdim. B'den çıktım. Nedir? T bir. T bir. Şimdi kaç tane yazacaktım? dört tane. Tekrar T üç, T bir, T üç, T bir, T üç, T bir. Yazdık mı bunu? Tamam. Sonra A C'ye bakıyorum aynı şekilde. A noktası T üç, C noktası T beş. Bakın sağlamasını şunu da yazayım. Sağlamasını göstereceğim size. T üç, T beş. Arkadaşlar ard arda sayacaksınız. sekiz tane aynı ifadenin gelmesi lazım. Bakın neydi? İlk başta T üç, T bir'di. Sonra T üç, T beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz tane T üç. Şimdi burada alta geçtiğimiz zaman sekiz tane T beş gelmesi lazım. Doğru, eğer doğru ilerliyorsak, yaptığımız işlem doğruysa. Şimdi B, e, B C, T dört, C'ye geliyorum. C'de ne var? T beş. Yine dört tane yazıyorum. T dört, T beş, T dört, T beş, T dört, T beş. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sağlamasını yaptık mı? Sağlamasını yaptık.
Bu ikisinden mi?
Şimdi diğer duruma bakıyorum. B A. B'ye geliyorum. T dört. A'ydı. A'ya bakıyorum T iki. T dört, T iki, T dört, T iki, T dört, T iki. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O da tuttu. Sürekli saymamıza gerek yok. Yani sağlaması için söylüyorum bunu size. Sonra C A, T altı, T iki. T altı, T iki, T altı, T altı, T altı, T iki, T iki, T iki. Bakın sonda iki, iki boşluk kaldı. C, B. C dediğimiz ne? T altı, B dediğimiz ne? T bir. T bir. T altı, T bir. Bakın şimdi en alta bakalım durum için. T bir için bir, iki. E sekiz tane değil. Demek devam başa geleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi açılarına bakıyoruz. T bir nerede başlamış? T bire bakıyorum. Geliyorum. T bir, T bir, T bir, T bir, T bir. T birin ilk başladığı nokta. Geliyorum. Bakın benim burada dereceler sonradan gelir. Bu sistemde. T bir nereden başlamış? üç yüz otuzda T bir başlamış. O zaman buraya ne yazıyorum? üç yüz otuz. T ikiye bakıyorum. T iki nerede ilk defa başlamış? Geliyorum. T altı, T iki. T iki nerede başlamış? Pardon, bu T üçmüş. T üç. Geliyorum T iki. Heh, T iki burada. T iki kaçta başlamış? iki yüz onda başlamış. iki yüz on. Sonra T üçe bakıyorum. T üç nerede başlamış? T üç otuz derecede başlamış. T dörde bakıyorum. T dört nerede başlamış? T dört yüz elli derecede başlamış. T beşe bakıyorum. T beş nerede başlamış? T beş doksan derecede başlamış. Pardon, şurası doksan. T altıya bakıyorum. T altımız nerede başlamış? T altı, T altı. T altı da iki yüz yetmiş derecede başlamış. iki yüz yetmiş. Şimdi bakın şurada alfa artı T bir, alfa artı T iki. Bu durum ne? Tamam, şuraları bulduk. T bir derecelerini bulduk. Demiş ki alfa kırk beş derece olması durumunda. Ha, alfa kırk beş. Şimdi burada bulduğumuz ifadelere kırk beş derece ekleyeceğim. üç yüz otuza kırk beş derece eklersem yüz altmış beş yapıyor ya. E bizim üç yüz altmış dereceydi. O zaman üç yüz altmıştan şey üç yüz kırk beş, üç yüz altmış beşten üç yüz altmış çıkardığımızda on beş derece. Burası on beş derece oldu. iki yüz ona kırk beş eklesem iki yüz elli beş. T üç otuza kırk beş eklesem yetmiş beş, yüz doksan beş, yüz otuz beş, iki yüz yetmişi eklediğim zaman üç yüz on beş. Şimdi geliyorum bakın arkadaşlar. A birin on beş dereceydi değil mi? A bir on beş derece.